Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle e, Piper versus ve Brock versus yapıyoruz. O zaman arkadaşlar ilk başta Piper versus'imize geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Piper versus'imiz başladı. İnternet kötü olabilir. Evet, kötüymüş.
Burada çekmiyor arkadaşlar.
Şu an kardeşim yanımda. Şöyle vurdum. Geldi mi? Elhamır attım.
Aa, sen de Piper almışsın.
Evet, çünkü Piper versus'i yapıyoruz.
Aa.
Elhamır öldü.
Aa. Doğru. Evet arkadaşlar. Atlıyorum abime.
Aa!
Oley.
Hayır.
Oley işte bu.
Sen de internet kötü değil mi ya? Ben de çok kötü.
Ne oldu lan keltuşum?
Arkadaşlar inşallah yeneceğim şu Elanur'u.
Ya yanlış yere.
Haha, seni aldım şu an ben. Aa, vurmuyor. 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 Dibimden. Nasıl mı?
Oo işte bu.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim canım da yüksek ve şu an internet hiç çekmiyor.
Altıya iki canım.
Gel buraya.
Oha, ikimiz de aynı anda öldük.
Gel buraya.
Arkadaşlar.
Gel buraya.
sekize yedi.
İnternet acayip kötü.
Hayır.
Vur. Bakın arkadaşlar. Heh.
Aa, öldüm ya.
Ya ben internet kötü olduğu için ultiyi yanlışlıkla atıyorum.
Ben bilirim. Çünkü Oo.
Gel yanıma, gel yanıma, gel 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 gel. Hop alırım.
Alayım aklını Y B C sen.
Hop alırım.
Ya çok. Sen hani Brock alacaktın?
Çok güzel. Hayır. İlk, ilk başta Piper versus'i yapacaktık ya.
Hı, tamam ha.
O zaman arkadaşlar diğer Brock versus'imize geçelim. Evet arkadaşlar, Brock versus'imize geçtik. Ben de Brock sahilde oldu.
Ya.
Arkadaşlar internet acayip kötü olduğu için aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar gidemiyorum. Vurmaya çalışıyorum. Ah öldüm ya.
Öldü arkadaşlar. Üç üç ya. Olsun bir dakika.
Ama sen kazanıyorsun. Mavi yıldızın var ya.
Onu sen de mi görebiliyorsun?
Arkadaşlar vuramıyorum.
Hı.
Vuramıyorum arkadaşlar. Ela sana internet bayağı gitmiş hem de. Ben çünkü öldüm. Hop atladım.
Aa benim dört.
Beş yıldız. Aldım seni. Gel.
Of ya.
Karakter kendi şu an. Atla Elanur. Atladın mı?
Atlamadım.
Atla.
Atlıyorum.
Atla. Gel buraya alayım seni. Hop. Oo, onu mu aldın?
Hı hı.
Bende hangisi var biliyor musun?
Hangisi?
Sen bilmezsin. <laughs> Benim aksesuarım ciddi. Bir tane vurdu mu adamı öldürüyor. Atla Ela, tamam mı? Hayır. Alacağım seni.
İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu.
Ve hayır.
Yendim, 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 seni yendim.
<laughs>
Yendim, işte bu.
Arkadaşlar.
Ama arada bir fark var ama olsun.
Evet.
Yine de kazandım.
Arkadaşlar e, videomuz bitmiştir burada. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, kardeşimin kanalında açıklamada adını ko- e, koydum oraya. E, görüşürüz.
Bay bay.